Merhaba arkadaşlar, keyfiniz bol olsun. Kanalıma hoş geldiniz. Size yine terastan bazı çiçekleri göstermek istedim bugün. Bu benim begonvilim. Geçen seferki videoda tepeden açmıştı, göstermiştim. Şimdi de böyle alttan bir daldan açmaya başladık. Şöyle göstereyim size. Çok güzel gelişmeye başladı. Yeni yerine alışıyor şu anda ve alışma sürecinde de bana böyle çiçeğini açmış durumda. Şöyle de göstereyim, hatta şöyle yukarıya doğru kendisi böyle aşağıdan yukarıya doğru çıkıyor. Şurada bir dal daha. Bakın bu da inşallah açacak. Sonra zaten bunu tepeye doğru böyle sarmıştım. Hatta size göstermiştim. Tam şuradan açmıştı, geçti o. Şimdi altlara vermeye başladı. Hatta böyle altlardan yeni dallar gelmeye başladı. Yeni dallar da veriyoruz. Çok güzel gelişiyor şu anda. Arkadaşlar mandevillalarım da halinden memnun. Gayet güzel bir şekilde açmaya devam ediyorlar. Görüyorsunuz. Bunları da göstermeden geçmek istemedim. Yine diğer çiçeklerle de devam edeceğim. İnanın bakımları hiç kolay değil. Çok çiçek var. Kayıplarım da oluyor, olmuyor değil. Sıcaklar geldi. Şu an Gaziantep 40 derece. Sıcaklardan korumaya çalışıyorum. Bazıları maalesef hasar görüyor. Bazı sardunyalarım özellikle hasar gördü. Onların toparlanmasını bekleyeceğim. Tabi Ağustos çıkınca onlar da toparlanacaktır. Ama şu mandevillanın güzelliğini de görmenizi istedim. Evet, petunyalarım da dinlenme aşamasında, açmayanlar var, tekrar dinlenmeye geçti. Size açan petunyalardan göstereceğim yine. Bu açmaya devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tabii petunyalar da aşırı sıcaklardan etkilendi. Bazıları biraz soldu, pörsüdü. Ama onlar da tabii serinlik geldiğinde tekrar toparlayacaktır. Bu da benim mor petunyam. Sardunyalarım arkadaşlar biraz dinlenmeye geçmişti. Bakın tekrar taze yapraklar vermeye başladı. Sıcaklar biraz yordu onları aslında. Ama tekrar yavaş yavaş canlanıp açmaya başladılar. Gördüğünüz gibi. Şu turuncu olandı. Şu koyu pembeli olan. Bu da açmaya başladı. Tekrar canlanmaya başladı. Taze yapraklar bunda da geliyor. Tekrar yeniliyor, görüyorsunuz. Şu da yine beyazlı pembeli. Şu da açık pembeli beyazlı. Bu da canlanmaya başladı. Bakın bu da yine taze yapraklar veriyor. Yani sıcak ister istemez etkiler, korkmayın arkadaşlar. Sonra tekrar zaten canlanmaya başlarlar budamını yaptığınızda. Yani mesela şu yaprak da çok eski bir yaprak. Bunları aldıkça zaten şuralardan görüyorsunuz taze gelecektir. Sardunyalarım da şu an bu şekilde.
Sakız sardunyayı da göstermeden geçmeyeyim arkadaşlar. Bu dinlenmeye geçmişti ama şu an tekrar görüyorsunuz açmaya başladı. Yeni tomurcuklar geliyor. Bakın şunlar tomurcuklarımız. Tekrar açacağız inşallah. Tabii yine solmuş yaprakları gördüğümüzde alırsak onlar için daha iyi olacak. Şunu da alalım mesela. Şöyle gördüğünüz gibi aldım ve açmaya devam ediyoruz. Tekrar başladık. Bir ara ama biraz dinlenmeye geçti. Şuradaki sardunya da öyle. Bu da yine sakız sardunyam. Bu da tekrar açmaya başladı. Bu da dinlenmeye geçmişti. Gördüğünüz gibi tekrar. Bu biraz katlı olan sardunya. Şöyle göstereyim, mor renk. Bu da tekrar açmaya başladı. Hep yönünü biliyorsunuz güneş tarafına verdiği için hep o tarafa doğru açıyor. İnşallah bu tarafa doğru da açtığını görürüm. Bu tarafta hiç tomurcuk göremiyorum çünkü. Evet, sakız sardunyalarım da şu anda bu şekilde arkadaşlar. Sırayla gidiyorum arkadaşlar. Bu defa da karanfillerimi göstermek istedim. Bunlar kokulu karanfiller. İki tane vardı. Daha önceki videolardan hatırlarsınız. Şunu göstereceğim. Bilerek koparmadım. Bunu solduğunda böyle tam tepesinden kırıyoruz arkadaşlar. Çünkü diğer tomurcuklara fırsat vermemiz lazım açması için. Karanfilim de bu şekilde yine böyle açmaya devam ediyor her taraftan. Şunlar artık eskidi biraz. Şu yeni geliyor zaten. Yeni tomurcuklar da açacak. Şuradakini de göstereyim. Burada iki tane var dedim. İki çeşit karanfil bir arada büyüyor bende. Ve dokunduğum anda dahi mis gibi kokusu geliyor. Ay maşallah, tomurcuklarımız da var, yine açacaklar. Gayet sağlıklı bir şekilde de gelişmeye devam ediyoruz. Burada da tomurcuklar var yine. Çok da güzel kokuyor. Karanfilim de bu şekilde arkadaşlar. Petunya ile yine devam edelim. Petunya mesela sıcağı gördü, birazcık zayıflamaya başladı. Tabii sabah akşam sulamama rağmen gördüğünüz gibi dallarda incelmeler var. Ama bu beyaz petunyam zaten tohuma binmişti. Tohum çok yoğun şu anda. Tohumlarını da toplamaya devam ediyorum ve bugün rüzgarlı bir hava var. Nasıl da uçuşuyor saksılar. Aslında hava çok sıcak, böyle ılık ılık esiyor. Yanıyoruz yani, 40 derece çünkü sıcağı gördük. İnşallah çiçeklerimize bir şey olmaz diyorum. Çünkü biz bir şekilde susuzluğumuzu gideriyoruz. Onlara da suyu veriyoruz ama tabii ki keşke dilleri olsa da konuşsa, hani bize yeter bu su diye, ama biz yine de işte olabildiğince dilinden anladığımız kadarıyla sularını vermeye devam ediyoruz. Evet, beyaz petunyam da bu şekilde.
Bu da cam güzelim arkadaşlar. Cam güzelim biraz rahatsızlık geçirdi. Bakın şuralarda fark ediyorsanız küllü hastalığı geldi. Bunun için tabii ki ilaçlamaya başladım. Kurtardım aslında. Tabii o lekeler kalacak olsun. En azından tomurcukların açmasına fırsat vereceğim. Çünkü tomurcuk açımı durdu. Açtığında da zaten size hem bakım bilgisiyle hem de böyle hastalıklarıyla ilgili biraz bilgi vereceğim. Cam güzelim de bu şekilde gayet sağlıklı ama işte o küllü biraz onu tomurcuklarını açmasını engelledi. Sadece bir tane açmış. Yine onu da size göstereyim. Toparlandıktan sonra gümbür gümbür eminim açacaktır. Çünkü tomurcuklarımız var. O zaman da tekrar size cam güzelimi göstereceğim. Reyhanlarım da çiçek açtı arkadaşlar. Bunlar da mis gibi kokuyorlar. Tabii biz reyhan diyoruz. Diğer illerde fesleğen adı. Gaziantep'liler reyhan diyor. Bazen çünkü reyhan diye yazıyorum. Bu fesleğen değil mi diyorlar. Bizde reyhan deniliyor. Bunlar da böyle beyaz beyaz çiçek açmış durumdalar ve mis gibi kokuları geliyor şu anda dokundukça. Maşallah maşallah. Bu sineği de uzak tutuyor arkadaşlar. Hani bu siyah öves dediğimiz sinekler, sivrisinekler, onları da uzak tutuyor. Balkonunuzda büyütmenizi tavsiye ederim o yüzden. Mutlaka bulundurun. Şöyle şu taraftan da size göstereyim. Çok güzel gelişmiş durumda reyhanım. Bakın taşımıyor yani, dalı taşımıyor. Maşallah mis kokulum benim. Reyhanım da bu şekilde, yani fesleğenim bu şekilde arkadaşlar. Size çingene şalvarını da göstermek istiyorum. Çingene şalvarıma aslında unlu bit gelmişti. Küçüktü. Unlu bit tedavisine başladık. Tabii unlu bit gidene kadar bazı yapraklar da gördüğünüz gibi, bunlar eski yaprak zaten. Bitten nasibini almışlar. Temizlendi ve taze taze böyle parlıyor, bakın görüyorsunuz. Yeni yapraklar çıkmaya başladı. Bu da çingene şalvarım arkadaşlar. Bu da benim salkım saçak büyüyen yaprak güzelim. Ben bunu bilerek böyle büyüttüm. Zaten kıvırcık bir tür. Çok ince dallı. Hani bağlasam da çok hoş bir format olmayacak. Ama böyle sarktığında çok daha bence gösterişli bir şekilde büyümeye devam ediyor. Bunu da size yine böyle göstermeden geçmek istemedim. Gayet de sağlıklı bir şekilde büyüdü. Ben de böyle keyifle seyrediyorum, seviyorum onu. Bu da benim yerli millim, beyaz millim ama çok minik açıyor. Bu bana Bursa'dan gelmişti, bir arkadaşım göndermişti. Bakar mısınız şunun formatına?
Yakınlaştırınca ha tamam şimdi oldu. <laughs> Biraz bulanıklaşıyor ama bakın çok güzel ya. Çıtı pıtı açıyor böyle. Bu ilk açışı bunun. Bunu dikelim benim herhalde bir 2 sene olmuştur. Şöyle göstereyim boyutunu da. Şöyle ama iyi, iyi gelişti yani. Minnacık da diktiğimde yani. Ne kadarcıktı? Yani şu kadarcık bir şeydi. 2 senede bu boya ulaştı. Ve bu sene de ilk çiçeğini açtı. Bu biraz nazlı çıktı. Çıtı pıtı açtı ama. Bursa'ya da buradan selamlarımı gönderiyorum Nesrin arkadaşıma. Bu ondan gelmişti bana. Sağ olsun, teşekkür ediyorum ona. Sizin de böyle bol çiçek açan bitkileriniz olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar da benim bodur güllerim. Hatırlıyorsanız geçenki videoda ben ilaçlama yapıyordum. Bodur güllerim mahvolmuştu. Şu an iyi halleri göstermek istedim. Çünkü sevindim. Toparlanmış ve burada bakın tomurcuğumuz var. Çiçek verecek. Tabii şu yaprakları sonra kesmek durumundayım. Taze yapraklar gelmeye başladı. İlaçlandıktan sonra da zaten kurtardım. Dirilmeye başladı. Tazelenmeye başladı. Son o eski yaprakları da temizledikten sonra gayet sağlıklı bir şekilde yine çiçeklerini açacaktır. Bu tomurcuğun yani çıkması bile güzel bir sonuç aslında. Diğer güller de öyle. Şimdi aslında diğer gülleri de göstereyim size hemen. Bu güllerde de arkadaşlar yine küllü hastalığı olmuştu. Ama bu da tazelemeye başladı tekrar. Tekrar yeniledik. Yapraklarımız çıktı. Uzadı boyu, bayağı güzel oldu. Ya bunlar kurtulunca böyle gelişince seviniyorum. Tabii hasta olunca ister istemez üzülüyor insan. Bayağı da büyüdü ama güzel oldu. Şurada da var. Bunu da göstereyim size. 2 tane daha. Bunları da kurtardım. Çok şükür. Bunlar da yine tazelemeye başladı. Görüyorsunuz. Taze taze geliyoruz. İnşallah çiçekleri açtığında da size bunları tekrar göstereceğim. Yani çiçek büyütüyorsanız tabii ki bir sürü hastalıkları var. Her şeyle karşılaşabilirsiniz. Önemli olan nasıl tedavi edeceğinizi bilmek. Onu bildiğiniz sürece tekrar çiçekleriniz eski sağlığına, hatta daha da güzel bir formata bürünerek gelişmeye devam edecektir. Arkadaşlar bu da sarmaşık gülümdü. Sarmaşık gülüme de yine aynen kırmızı örümcek ve küllü hastalığı gelmişti. Ve ben hepsini ilaçlamıştım. Budamam gereken yerlerini budadım ve çok şükür bakın tazelemeye başladı. Sizin de çiçeklerinizde herhangi bir rahatsızlık olduğunda yorum kısmına yazabilirsiniz. Instagram adresime de resmini gönderebilirsiniz. Linkim zaten açıklama kısmında mevcut. Bilgim dahilinde yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar olsun teras gezimiz. Biraz da bilgi vermiş oldum. Videomu da beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, hoşça kalın, bol çiçekli günleriniz olsun.